Koskoca hayatımın minik fragmanlarından bir tanesini izlemeye hoş geldiniz. Bugün sizlerle dışarıda açılış yapıyorum. Yanımda Yasemin, ön tarafta Tugay pek görünmese de <laughs> burada Sevil.
Söylesene açalım ışığımızı.
Başlatayım dedim, duymadınız beni. Çen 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 çene çalmaktan.
Senin susmanı bekledik.
Aynen, susmanı bekledim, videoyu başlattım, senin susmanı bekledim, üstüne devam ettim.
Ne susuyorsun ki?
Tamam, konuşmaya devam.
Bak haklı çıkınca nasıl üste çıkmaya çalışıyor hemen. Biz şimdi Konya turuna çıktık. Bebeleri anneme kilitledik. Asil uyudu. Doşko hala uyanık. Dedik ki hazır vakit bulmuşken Konya'nın da akşamları güzeldir. Gezdirelim.
Güzelmiş harbiden, beğendik bayağı. Kanka şurası neresi?
Beğendiğinize sevindim.
Daha bir şey göremedim ama.
Herkese anlatıyorum, kimse beni haklı bulmuyor. Kimse Konya'nın güzel olduğunu düşünmüyor.
Kanka orası kültür merkezi.
<laughs> Ama gelmeden anlamıyorlar.
Konya ile ilgili bilgiler var içeride.
Güzel ya, bayağı büyük, güzel bir şehir bence.
Yani.
Yaşanabilir.
Yaşanmaz ya.
Oo, Yasemin'i ikna ettik.
Yaşanmaz ya.
Yasemin geliyor buraya.
Sadece soğuk. Sadece çok soğuk.
<laughs> Çok soğuk.
Yaşanmaz.
Özellikle bugün, hatta dün de soğuktu dün akşam. Dün ve bugün en soğuk zamanlarından birini geçiriyoruz herhalde şu zaman dilimlerinde. Yarın da soğuk galiba.
Bizim şansımıza da.
Aynen kanka ya. Yarın da soğuk galiba. Sonra bir tık yükseliyor diye biliyorum değişmezse eğer.
Bakmak lazım.
Aynen, şu an çarşıdayız. Biraz size buraları da çekeyim. Sonra yine görüşürüz.
İnince de gösteririz.
Aynen.
Kapatıyorum. Burası Alaaddin Bulvarı işte. Şurada Alaaddin Tepesi var. Bu arada Selçuklu Kalesi. Video çekiyor diye konuşamadım. Gösterecektim. Minik hayatımın küçük fragmanı.
<laughs> Yasemin şu an çok eğleniyor. Tugay'ın söylediklerine karşı.
Evet arkadaşlar, Mevlana'dayız.
Sağ ol.
Kadrajda kal. Mevlana Türbesi şurada. Yasemin burada. Tugay burada.
Ben de buradayım.
Zaten onu alacaklarımız
Şurası eski çarşısı, burası yeni çarşısı.
Geldik biraz ısınalım dedik.
Biz de otelde.
Bir otelin üst katında bir mekanda oturuyoruz. İsmini vermek istemiyorum. Reklam olmasın.
Şunu çekebilirim herhalde. Bu kurumsal bir şey değil.
Evet, o reklam sayılmaz.
Atmosferi gayet güzel.
Güzel ya. Ben beğendim.
Çok güzel bir yer. İçecekleri de çok güzel.
O zaman aşağıda görüşürüz.
Hoşçakalın.
Ne tarafa?
Çarşıya gidiyoruz.
Senin çekene güldüm ya.
Artık bacaklarım yok ya. Dua et yemek var. Caminin oraya gideceğiz. Çok güzel ya. Çok güzel ya. Yakınlaşalım. Kaç yılında yapılmış? Gördüler mi şurada?
Biz yine bu ekip komple Sille'ye gidiyoruz. Dışarıya çıktık. Alkış Dora, evet. Nereye gidiyoruz? Söyle. <laughs> Dora yine kameraya bakıp konuşmuyor. Asil, nereye gidiyoruz? Asil'in de ağzında emzik var. Yasemin söylesin.
Sille'ye gidiyormuşuz.
<laughs> İlk defa görecekler. Aslında hava birazcık soğuk ama yine de gidiyoruz. Sonrasında orada görüşürüz. Bakalım oranın sezonu nasıl olacak. Atabilirsin öpücüğünü. Evet arkadaşlar, Sille'ye geldik. Şimdi Sille'de meşhur bir kilise var. Orayı gezeceğiz. Oraya doğru gidiyoruz. Sille'de böyle bir yer. Konya merkez şu an daha soğuk ya, onu fark ettim. Sille'nin iç kısmı daha güzel yani. Hava gayet iyi şu an. O zaman biz içeriye girelim. Evet, biz şu an arabada çocuklarla birlikte keyif yapıyoruz. Asil. Şurada da hemen bizimkiler geliyorlar. Aa, neler varmış ya burada? Bir sürü dağ varmış. Başka ne vardı? Bir sürü kaya. Alkış. Emzikli bebeler takılıyorlar. Bırakıyorum, bırakacağım. Dikkatli yürü. Bıraktım.
Tutmuyorum. Arkandayım.
Dora uyku sersemliğin ayakta.
Bunlar illeri gösteren. Haritanın eksik olup çoğalıyor. Bakayım Fatih'te. İller var etrafında. Bu iller bilgi veriyor şöyle. Haritanın altındaki boşluğu hangi ile getirirsek o ile ilgili bilgiler sunuyor bize. Şu an Ankara'yı gösteriyor. Haritanın altındaki boşluk Ankara'nın ilçeleri yer alıyor. Bu Çanakkale'nin kuyruklu hayvan kısımlarında da boşluklar var. Orada da akarsuları, gölleri, nüfusu, bankaları çeviriyorsunuz, başka yere getiriyorsunuz. Haritanın altındaki herhangi boşluk yine ilçeler yer alıyor. Varsa akarsuları ve ilçe. Burada yani harita şeyden, takvimden bağımsız. O dönem için tasarlanmış 1935 yılındaki illere ilgili küçük küçük iller. Biz teşekkür ediyoruz. Teşekkür ederiz. Merak ettiğiniz, sormak istediğiniz bir şey olursa yardımcı olabilirim. Bunlar ajanda gibi tasarlanmış. Diğer ise bunun benzer örnekleri var. Ortada aylar yer alıyor. Bu aylar içerisindeki özel günler. Dini ve resmi bayram günleri. Hangi ayda hangi vergi alınacak? Tabiat olayları işte ağaçlar Mart'ta çiçek açar. Kasım'da yaprak döker. Cemreler Nisan'da düşer gibi bilgiler.
Evet arkadaşlar, yemek yemeye geldik. Çok kalabalık.
He? Kuzu kuşbaşı.
Doruşko kendi yerinde.
Ciğer şişti, aynen şişte gelirse. Kuzu kuşbaşı.
Aslında aklımızda başka bir şey vardı ama bir sebepten dolayı içeriye gelemedik.
Kuşbaşı doğranmış. Kuzu.
O yüzden şu an yiyeceğiz yemeğimizi.
Tamam mı? Çağırıyorum.
Bakın size Aspava tarzı olduğu için getirdikleri ikramlıkları göstereceğim.
Dostum. Ne yer? Kardeşim bir sipariş verebilir misin sana zahmet? Tamam.
Yemek tartışması yapalım.
Asil de burada.
Sesli konuş. Yavaş.
Ekmek istiyorum, ekmek.
Şey de bırak. Burada da bırak. Baba burada.
Oğlum.
Mama yiyor baba.
Ye yavrum ye. Asil ciğer yiyor, çok mutlu.
Oğlum da kuzu yiyor.
Kusursuz.
Yemeği yedikten sonra Dora.
Süper. Süper.
<laughs> Sevdiği yemekleri yiyince
Aslında tokluktan değil, soğuktan.
Herkese tekrardan selam. Aslında akşam gelmiştik buraya. Akşam manzarasını görmüştük ama şimdi türbenin içini ziyaret edeceğiz. Mevlana'dayız arkadaşlar. Dora anneannesinde. Anneannesine gitmek istedi. Orada kaldı dün gece. Sabah da kahvaltısını falan daha yapmamıştı. O yüzden biz bugün karı koca geziyoruz. Asil uyuyor. Siz de karı koca geziyorsunuz sayılır.
İş geliyor.
Asil Toş uykuda. Rahat rahat türbeyi gezelim dedik. Şimdi türbenin içine doğru gidiyoruz. O zaman içeride görüşürüz.
Bu neymiş? Böyle Osmanlı.
Evet arkadaşlar, şu anda Akyokuş Kasrı'na geldik. Konya'nın bütün manzarasını görebileceğiniz en güzel yerlerinden bir tanesi. Burada birazcık çay kahve molası vereceğiz. Biraz takılalım dedik. Dora'yı da gittik, annemden aldık. Size o kısımları çekmedim. Aldık Doruşko'yu da. Şimdi buraya geldik. Şöyle kısa bir manzara göstereyim size ama daha içine girmedik. İçine girince tekrar görüşürüz. Bakın bütün manzara burada.
Dora güzel mi? Portakal suyu.
Akyokuş'un manzarasını izlemeye geldik. Doruşko kendisine portakal suyu söyledi. Ben de Türk kahvesi söyledim. Şimdi keyif yapacağız.
Ben de kahvemi alayım.
Asil de şurada.
Asil.
Asil bisküvi yemekle uğraşıyor şu an.
Boğaz derdinde o.
Bu da kocamın kahvesi. O da içiyor.
Turkish Coffee.
Dora ne yapıyorsun? Gördüğünüz gibi arkadaşlar, çocuklu bir aileyseniz her gittiğiniz yerde mutlaka park bulabilirsiniz. Ya da bulabilirsiniz demeyeyim de her gittiğiniz yerde mutlaka parka uğramak zorunda kalıyorsunuz. Bakın. <laughs>
Telefonunu versene hayatım.
Portakal suyu içen hamsi balığı gördünüz mü?
Dora bana bak.
Bize böyle nesiller lazım. Baba kız kitapları inceliyorlar. Artık burada günü batırdık sayılır. Eve gitme vakti geldi arkadaşlar. Herkese yeni bir günden merhaba. Bugün de gezmemiz için Kilistra diye bir yere gidiyoruz. Kilistra, Konya'nın biraz daha dağlık bölgesinde kalan, daha çok Nevşehir'in Ürgüp peribacalarına benzeyen bir alanı. Şimdi Yasemin Tugay'ı oraya götürüyoruz görmeleri için. Biz daha önce gitmiştik ama videolarımda var mı yok mu hatırlamıyorum. Yolda çekmiştim de sanırım size bu kısmı göstermemiştim. Şimdi gittiğimizde oraya da bakacağız, gezeceğiz. Birazcık size etrafı göstereyim. Daha sonra orada görüşürüz. Evet arkadaşlar, biz Kilistra bölgesine geldik. Şu şekilde mağaralardan oluşuyor bir sürü. Çok güzel bir manzarası var. Yasemin arabada Asil yeni uyandı. Dora kuşumu da göstereyim size. Evet, Dora kuşum da mağaralara bakmak için yukarıya çıkıyor. Meraklı. Minik bir dağ keçisi. Efendim anneciğim, dikkat et.
Dağcılar falan gidiyorlar.
Size bu kısmı uzaktan da göstermek istiyorum. Uzaktan çok güzel görünüyor. Bakın hatta şu karşı tarafta köyün kenarında bir sürü bunlardan var ve muhtemelen oralarda da mağaralar var ama biz gitmedik oralara. Ve dağın eteğinde. Uzaktan da bu şekilde görünüyor. Bakın böyle. Çok farklı bir oluşum ya. Mükemmel bir oluşum yani. Böyle etrafı bunlarla dolu. Buralarda başka ne var bilmiyoruz. Yani keşfetmek için birazcık gezmek gerekiyor. Anneciğim. Bakın Dora nereye çıkmış. Dora. Ne yapıyorsun orada? Mağarada ne yapıyorsun Dora? <laughs> Şu an bu içerinin tam olarak ne olarak kullanıldığını bulmaya çalışıyoruz. Ama kapılar var, giremiyoruz. Bir de şurada mazgallar var. Sizce bu mazgallar niye yapılıyor? Bilen varsa yorumlara yazsın arkadaşlar. Aşağısı çukur, üstünde mazgallar yapmışlar. Bakın burada eski yapıt bir kapı var mesela. Mağaranın oyma kapısı, üstündeki deseni bile duruyor.
Attın da gittin ya içim hep duman. Fazla söyledim, telif hakkı yeriz. <laughs>
Dora seni seviyorum diye bağır bari.
Dora, seni seviyorum.
<laughs>
Şurada baca varmış gibi, görüyor musun? Şurası.
Bu şekilde iç kısmı kullanılmış daha önce. Ben burayı kilise gibi bir şeye benzettim ama tam olarak bilmiyorum tabii ne olduğunu. Bakın böyle. Normalde buranın da kapısı varmış ama kapısını kırmışlar. Bence bunları insanlardan korumak için bir şeyler yapmaya çalışmışlar.
Geçebilirsin de sen Korkarsın.
Bakın. İkinci katı bile var buranın ve Semih buraya ilk geldiğinde tırmanmıştı.
Girmem şu an. Şu an girmem.
Tugay Biplendi.
Nasıl yankı yapacak mı içeride diye.
Şimdi çocuğu nasıl sokacağım ben, çocuk gireceğim diyor oraya.
Böyle bir tık yukarıya tırmanarak burada kayalıklar var. Kayalıkların üstünden de buraya bakabiliyorsunuz. İç kısmına. Orada bir tane deliği vardı. Hatta çıkalım sizinle. Bakalım çıkabilecek miyiz? Bir dakika. Birazcık zorlanabilirim ama. Bakın buradan bu şekilde görünüyor. Az önce içine girdiğimiz kiliseye benzettiğim yer. Buralar komple böyle kayaçlar. Doğal oluşumları ve içerisinde yaşanmışlık olan yerleri çok seviyorum gezmeyi. Üst tarafta da okul var. Biz daha önce buraya geldiğimizde çocuklar maç yapıyorlardı burada. Sesler nereden geliyor diye baktık, okulmuş orası. Yani köyün içerisinde normal bir alan.
Herkese tekrardan merhaba. Yeni bir günden sizlere selam veriyorum. Gezmelerimizi farklı günlerde yaptık ve farklı farklı yerlere gittik. O yüzden parça parça çekimler mevcut. Şu anda da saatlerimiz 1:30. Geldik burada dışarıda bir yerde kahvaltı ettik. Ama kahvaltı dediğim etli ekmek, etli ekmek yedik. Şimdi Dora'ya sözümüz vardı. Onu parka getirmemiz gerekiyordu. Yaseminler Kelebekler Vadisi'ni gezmeye girdiler. Biz de onu parka götürüyoruz. Ve hava inanılmaz güzel. Bakın şöyle bir yerden geçiyoruz. Gerçekten muhteşem bir aurası var şu an.
Vay.
Vibe'ı. <laughs>
Efendim babacığım.
Şuradaki salıncaklara getireceğiz Dora'yı. Oradaki parkta oynayacak. Dora ilk defa tramboline biniyor.
Zıpla.
Semih de ilk defa biniyor. Baba kız parkta keyif yapıyorlar şu an. Ben de şeyim, onları sallayan kişi.
Hadi ben burada ayağa kalk.
Sıra bende. Oo, çok iyi geliyor. Bakayım onlar nerede, buradalar. <laughs> Ben burada uyurum. Net. Hamak gibi çok güzel. Ve hiç can acıtmıyor. Evet arkadaşlar, bu vlogu artık bu şekilde sonlandırmak istiyorum. Yeni yaptığımız şeyleri, yeni heyecanlarımızı sizlere yeni bir vlogda paylaşmak istiyorum. Bu videoyu buraya kadar izlediyseniz teşekkür ederim. Lütfen kanalıma abone olup videomu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki vlogda görüşmek üzere. Hoşçakalın.